Te- tesisimiz iki bin beş yüz metrekarelik alan üzerine kurulmuş. sekiz metrekarelik ve beş metrekarelik alanlar olmak üzere köpeklere tahsis ediliyor. sekiz metrekarenin yarısı açık yarısı kapalı, beş metrekarelik de ufak ırklar için e, ayırt edilmiş yerler var. E, Kış için tesis alttan ısıtmalı. Yazın da kapalı yerlerde klima sistemi çalışıyor. Kafes sistemlerimiz Tarım Bakanlığı'nın mevzuat sistemine göre metrekareleri, köpeğin boyutuna göre metrekareleri yapılmış. İki sınıf var bizde. Biri sekiz metrekare, biri beş metrekare. sekiz metrekareliklere her tür köpeği koyabiliyoruz. Ufak ırk, büyük ırk koyabiliyoruz. beş metrekareliklere de genelde on beş yirmi kilo maksimum kilo aralığındakileri koyuyoruz. Ve işletmemizden faydalanabilmesi için öncelikli olarak köpeğin mikroçipi takılı olması gerekiyor. Bunun yanı sıra kuduz aşısı, karma aşısı ve bronşin aşısı mutlaka düzenli bir şekilde yapılmış ve eksiksiz bir şekilde gelmesi gerekiyor. Yani şu anda yüzde yüz. Doğruluk oranımız yüzde yüz. Bayram için gelemiyorlar. Yani bayram için e, daha önceki yıllarda da bayramlarda denk geldiğimizde e, yaklaşık on beş yirmi gün önce rezervasyonlar başlıyor. Bir hafta içi, on gün içinde tamamen dolmuş oluyor zaten.
Hadi gel. Herkül.
Evet. Otur. Otur.